Abdülgani Nablüsi rahmetullahi teala aleyh. Meşhur Osmanlı alimi ve kerametler sahibi veli. İsmi Abdülgani bin İsmail bin Abdülgani en-Nablusi et-Dımeşki'dir. Hicri bin elli, miladi bin altı yüz kırk senesinde Şam'da doğdu. Hicri bin yüz kırk üç, miladi bin yedi yüz otuz bir senesinde Şam'da vefat etti. Kabri Kasiyun Dağı bölgesindedir. Fıkıh, tefsir ve hadis ilimlerinde ve tasavvufta çok derin alimdi. Alaüddin Attar'ın Kuddise Sirruh ruhaniyetinden de feyz aldı. İstanbul'da, Mısır'da ve Hicaz'da da ders verdi. yirmi yaşında ders vermeye başladı. bin yetmiş beşte İstanbul'a geldi. Dürrül Muhtar'da ve Reddül Muhtar'da diyor ki, şehidin kul haklarından başka bütün günahları affolur. Kul haklarını da Allahü Teala kıyamette helalleştirecektir. Cihatta ve hac yolunda ve hudut boylarında nöbette ölenlere kıyamete kadar bu ibadetlerin sevabı devamlı verilir. Bedenleri çürümez. Her biri kıyamette yetmiş kişiye şefaat eder. Abdülgani Nablüsi rahmetullahi aleyh Hadika'da ikinci cilt altı yüz otuz sekizinci sayfede diyor ki, suda boğularak şehit olana, karada şehit olanın iki misli sevap verilir. Büyük alim Abdülgani Nablüsi, Hülasatü Tahkik kitabında İbni Hümam'ın yazısını bildirerek, bundan anlaşılıyor ki dört mezhepten başkasını taklit etmek caiz değildir. Bugün Muhammed Aleyhisselam'ın dinine uymak, yalnız bu dört mezhepten birini taklit etmekle oluyor. Taklit, başkasının sözünü, delilini araştırmadan kabul etmek demektir. Bu da kalple niyet etmekle olur. Niyet etmeden yapılan iş batıl olur. Delilini anlamak müçtehidin vazifesidir. Mukallidin her işte dört mezhepten birini taklit etmesi lazımdır. Alimlerin çoğuna göre çeşitli işlerde dört mezhepten dilediğini taklit etmesi caizdir. Tahrir kitabı da böyle yazmaktadır. Fakat bir mezhebe göre başlamış olduğu bir işi bu mezhebe göre bitirmesi lazım olduğu söz birliğiyle bildirilmiştir. Yani bu işi kolay yapabilmek için başka mezhepleri karıştıramaz. Bir mezhebi taklide başlayınca zaruret olmadıkça hiçbir işinde başka mezhebi taklit etmemeli diyen alimler de vardır demektedir. Abdülgani Nablüsi Hazretleri Hülasatü Tahkik kitabında diyor ki, Şeyh Abdurrahman İmadi Hazretleri buyurdu ki, Hanefi mezhebinde olan kimse zaruret olduğu zaman diğer üç mezhepten birini taklit ederek bir farzı terk edebilir. Fakat o mezhebin o işteki şartlarına uyması lazımdır.
Abdülgani Nablüsi Hazretleri Hadika kitabının iki yüz yedinci sayfasında buyuruyor ki, mezheplerin ruhsatlarını yani kolaylıklarını araştırarak işini bunlara uygun olarak yapan kimseye müleffık denir. Böyle yapmak caiz değildir. Ahkâm-ı İslamiye'ye uymak istemeyenin yapacağı şeydir. İhtiyaçtan dolayı veya zaruretle bir işini veya her işini başka mezhebe uyarak yapmak caizdir. Kolaylık için başka mezhebe geçmek nefse uymak olur, caiz olmaz. Ömrü ilim öğrenmek, öğretmek, kitap yazmak, irşad, doğru yolu göstermek ve ibadetle geçmiştir. bin yüz kırk üç senesinin Şaban ayının on altısında, Cumartesi günü ikindi vakti vefat etti. Cenazesindeki cemaat otuz bin kişiden fazlaydı. Dedelerinden Şeyh Ebu Ömer, İbni Kudame Hazretlerinin Salihiye'de yaptırdığı Medrese-i Ömeriye yanındaki kütüphanede bir kabir kazılıp oraya defnedildi. Daha sonra burası torunu Şeyh Mustafa tarafından türbe haline getirildi. Şu anda kabri şerifinin bulunduğu cami aynı zamanda bir medresedir. Kabri şerifinin kitabesinde Fatiha-i Şerife ile Ela inne evliya ellah ayeti kerimesine ilaveten Haza makamu el alimil allame el arifi billah Celle ve Teala Eşşeyh Abdülgani Nablüsi yazılıdır. Karşıdan bakılınca soldaki kabri şerifte torunlarından Eşşeyh Mustafa Nablüsi metfun olup kitabesinde aynı cümleler vardır. Medresenin girişinde solda bulunan bir bina içinde iki torunu daha metfundur. Abdülgani Nablüsi Hazretleri tasavvufta vilayet yolunu Seyyid Abdurrezzak el-Hamevi el-Geylani'den, nübüvvet yolunu da Şeyh Ahmedi Yekdest Hazretlerinin halifesi olan Şeyh Said el-Belhi'den talim eyledi. Bu iki yolun feyz ve marifetlerine kavuştu. Evliyalıkta yüksek derecelere erişti. Abdülgani Nablüsi Hazretleri İslam aleminde en çok kitap yazanlardandır. Kitaplarından yüz seksenden ziyadesinin ismi Kamusül Alam'ın dördüncü cildinin üç bin seksen bir üç bin seksen üçüncü sahifelerinde Sirküt Dürer, Camiu Keramat, Esmaül Müellifin ve İzahül Meknun kitaplarında yazılıdır. Yüzden fazla değerli kitap yazdı. İki cilt Hadikatün Nediye adındaki Tarikati Muhammediye şerhi çok kıymetlidir. bin iki yüz doksan miladi bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da basılmıştır. bin dört yüz miladi bin dokuz yüz seksende birinci kısmının ofset baskısı yapılmıştır. on üçüncü sayfasında diyor ki, mümin olarak Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemle buluşan ve mümin olarak öldüğü bilinen cin ve insana sahabi denir.
Bu tarife göre ama olan da ve uzun zaman birlikte bulunmayan da sahabi olur. Melek sahabi olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman yüz yirmi dört binden fazla sahabi vardı. Hepsi alim, kamil, yüksek insanlardı. Keşfün Nur an Eshabil Kubur kitabında, Tacüddin Hindi'nin Taciye Risalesine yaptığı şerhte, evliyanın öldükten sonra da keramet sahibi olduklarını ve ruhlarından istigase ve istifade edileceğini çok güzel anlatmaktadır. Birinci kitap, Süleymaniye Kütüphanesi'nde Esad Efendi kısmında üç bin altı yüz bir sayıyla mevcuttur. Hülasatü Tahkik kitabı, mezheplerin birleştirilemeyeceğini ispat etmektedir. Keşfün Nur ve Hülasatü Tahkik kitapları, Hakikat Kitabevi tarafından yeniden tab edilmiştir. Şam matbaasında ilk basılan bunun Evrat kitabıdır. Alusi, Galiye'nin doksan beşinci sayfasında diyor ki, yeryüzünü salih kullarıma miras bırakırım ayeti kerimesinin Osmanlı sultanlarını övdüğünü Abdülgani Nablüsi bildirmektedir. Burhan kitabı da bunu yazmaktadır. Hadika'da yüz seksen ikinci sayfasında İmam-ı Kastalani'nin Mevahib-i Ledünniye kitabından alarak buyuruyor ki, Allahü Teala'yı sevmek ikiye ayrılır. Farz olan sevmek, farz olmayan sevmek. Farz olan sevmekle emirleri yapılır. Yasaklarından sakınılır. Kaza ve kaderine razı olunur. Haram işlemek ve farzları yapmamak bu sevginin gevşek olduğunu gösterir. Farz olmayan sevgi nafileleri yaptırır. Şüphelilerden sakınmaya sebep olur. Buhari'nin Ebu Hüreyre'den radıyallahu anh haber verdiği Allahü Teala kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında bana en sevgili olanları ona farz kıldığım şeylerdir. Kulum nafile ibadetleri yapmakla bana o kadar yaklaşır ki onu çok severim. Onu sevince onun duyan kulağı, gören gözü ve tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Her istediğini veririm. Benden yardım isteyince imdadına yetişirim buyurdu. Hadisi kutsi gösteriyor ki, Allahü Teala'nın çok sevdiği ibadet farzları yapmaktır. Burada bildirilen nafile ibadetler, farzlarla birlikte yapılanlardır. Bunlar bu farzlardaki kusurları tamamlarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu dinimizde dinde bulunmayan bir şey meydana çıkınca reddediniz buyurdu. Bu hadis-i şerif Buhari ve Müslim'de yazılıdır. Taberani'nin rahmetullahi teala aleyh bildirdiği hadisi şerifte, Müslümanlar peygamberlerinden sonra onun bildirdiği dinde bir bid'at, herhangi bir yenilik yaparsa, bunun benzeri olan bir sünnet aralarından kalkar buyuruldu.
Bu hadisi şerifler Nablusi'nin rahmetullahi teala aleyh Hadika kitabının yüz yirmi sekizinci sayfasında geniş açıklanmaktadır. Abdülgani Nablüsi Hazretleri Hadika kitabında buyuruyor ki, Enbiya suresi yedinci ayeti kerimesinde mealen, bilmediklerinizi zikir sahiplerinden sorunuz buyuruldu. Zikr, ilim demektir. Bu ayeti kerime bilmeyenlerin alimleri bulup onlardan sorup öğrenmelerini emretmektedir. Ali İmran suresinin yedinci ayetinde mealen, müteşabih ayetlerin manalarını ancak ilim sahipleri anlar ve on sekizinci ayetinde mealen, Allahü Teala'nın var ve bir olduğunu ilim sahipleri anlar ve bildirirler ve Kasas suresinin seksen birinci ayetinde mealen, ilim sahipleri onlara size yazıklar olsun. İman edip ameli salih işleyenlere Allahü Teala'nın vereceği sevaplar dünya nimetlerinden daha iyidir dediler. Ve Rum suresinin elli altıncı ayetinde mealen, ilm ve iman sahipleri dünyadayken inkar ettiğiniz kıyamet günü işte bugündür diyeceklerdir. Ve İsra suresinin yüz sekizinci ayetinde mealen, ilm sahipleri Kur'an-ı Kerim'i işitince secde ederler ve sahibimizde hiçbir kusur yoktur, o verdiği sözden dönmez derler. Ve Hac suresi elli dördüncü ayetinde mealen, ilm sahipleri Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu anlar ve Ankebut suresinin ellinci ayetinde mealen, Kur'an-ı Kerim ilm sahiplerinin kalplerinde yerleşmiştir ve Sebe suresinin altıncı ayetinde mealen, ilm sahipleri Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu ve Allahü Teala'nın rızasına kavuşturduğunu bilirler ve Mücadele suresinin on birinci ayetinde mealen, ilm sahiplerine cennette yüksek dereceler verilecektir ve Fatır suresinin yirmi yedinci ayetinde mealen, Allahü Teala'dan ancak ilim sahipleri korkar ve Hucurat suresinin on dördüncü ayetinde mealen, en kıymetliniz Allahü Teala'dan çok korkanınızdır buyurulmuştur. Hadika'nın üç yüz altmış beşinci sayfasındaki hadisi şeriflerde, Allahü Teala ve melekler ve her canlı insanlara iyilik öğretene dua ederler ve kıyamet günü önce peygamberler, sonra alimler, sonra şehitler şefaat edeceklerdir. Ve ey insanlar, biliniz ki ilm alimden işiterek öğrenilir. İlm öğreniniz, ilim öğrenmek ibadettir. İlim öğretene ve öğrenene cihat sevabı vardır. İlm öğretmek, sadaka vermek gibidir. Alimden ilm öğrenmek, teheccüd namazı kılmak gibidir buyuruldu. Hülasa Fetva kitabının sahibi Tahir Buhari rahimehullahü teala diyor ki, Fıkıh kitabı okumak, geceleri namaz kılmaktan daha sevaptır. Çünkü farzları, haramları, alimlerden veya yazmış oldukları kitaplardan öğrenmek farzdır. Kendisi yapmak ve başkalarına öğretmek için fıkıh kitapları okumak, tesbih namazı kılmaktan daha sevaptır. Hadis-i şeriflerde ilim öğrenmek, bütün nafile ibadetlerden daha sevaptır. Çünkü kendine de, öğreteceği kimselere de faydası vardır. Ve başkalarına öğretmek için öğrenen kimseye sıddıklar sevabı verilir buyuruldu. İslam bilgileri ancak üstaddan ve kitaptan öğrenilir. İslam alimlerinin kitaplarındaki bilgiler, Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkarılmıştır. Abdülgani Nablüsi Hazretleri Hadika kitabında diyor ki, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisinin ibadet olarak yaptığı şeyleri terk edeni inkar etmediyse, yani darılmadıysa, bu ibadetlere sünnet-i hüda denir. Bunları devamlı yaptıysa sünnet-i müekkede denir. Resulullah'ın adet olarak yaptığı şeylere sünnet-i zaide veya müstehap denir. İyi işlere sağdan başlamak, sağ elle yapmak, bina yapmakta, yemekte, içmekte, oturmakta, kalkmakta, yatmakta, elbisede, aletlerde yaptığı ve kullandığı şeyler böyledir. Bunları yapmamak ve un eleği, kaşık gibi adette bid'at olan şeyleri, yani sonradan ortaya çıkan adetleri yapmak dalalet olmaz, günah olmaz.